Biliyorum sana giden yollar kapalı. Üstelik sen de hiçbir zaman sevmedin beni. Ne kadar yakından ve arada uçurum. İnsanlar, evler, aramızda duvarlar gibi. Uyandım uyandım, hep seni düşündüm. Yalnız seni, yalnız senin gözlerini. Sen bayan nihayet, sen ölümüm kalımım. Ben artık adam olmam bu derde düşeli. Şimdilerde bir köpek gibi koşuyorum oradan oraya. Yoksa gururlu bir kişiyim aslında, inan ki. Anımsamıyorum yarı dolu bir bardaktan su içtiğimi. Ve içim götürmez kenarından kesilmiş ekmeği. Kaç kez sana uzaktan baktım 5.45 vapurunda. Hangi şarkıyı duysam bizim için söylenmiş sanki. Tek yanlı aşk kişiyi nasıl aptallaştırıyor. Nasıl unutmuşum senin bir başkasını sevdiğini. Çocukça ve seni üzen girişimlerim oldu. Bağışla, bir daha tekrarlanmaz hiçbiri. Rastlaşmamak için elimden geleni yaparım. Bu böyle pek de kolay değil gerçi. Alışırım seni yalnız düşlerde okşamaya. Bunun verdiği mutluluk da az değil ki. Çıkar giderim bu kentten daha olmazsa. Sensizliğin bir adı olur, bir anlamı olur belki. İnan belli etmem. Seni hiç rahatsız etmem. Son isteğimi de söyleyebilirim şimdi. Bir gece yarısı yazıyorum bu mektubu. Yalvarırım onu okuma çarşamba günleri. Sevgilim, bir günün ortası şimdi. Taşıtlar hızla gelip geçiyor. Her yer kalabalık. Ben seni düşünüyorum bir Bodrum kahvesinde. Uzat bana, uzat ellerini. İzinli askerler görüyorum. Kırıtarak yürüyen işçi kızlar. İstanbul her günkü yaşantısı içinde. Uğultulu. Güvercinler güneşten bir sessizliği biriktiriyor.
Ben seni düşünüyorum, seni. Hani tıpkı o ilk günlerdeki gibi. Kalbim diyorum, kalbim. Daha dün tezgahtan çıkmış bir su sayacı gibi. Aşkı anılar besliyor. Düşler kadar. Bu yüzden diyorum ki, aşk eskidikçe aşktır. Sevgi eskidikçe sevgi. Günümüz, ekmeğimiz, türkümüz, çoluğumuz çocuğumuz. Binalar yan yana yükselip gidiyor. Vapurların ağzı köpük içinde. Uzaklarda ne kapılar açılıyor. Trenin biri bir istasyona varıyor. Oradan çıkıyor biri. Her şey biliyor, her şey. Sen biliyor musun bakalım seni nice sevdiğimi, üstüne titrediğimi, geldiğimi, gittiğimi. Hadi. Sevmek ne uzun kelime. Derin deniz mavisi. Ne zaman geleceksin? Gelsen ya, güzel buralar. Hem sana bütün olmayı öğretirim. Göğsünde kaybolurum hüzünlendiğim dakikalarda. Çünkü senin omuzlarında ağlamanın deniz manzarası var. Giderdin dedim. Gittin ve gittiğin 40 gece sana uyudum. Aklım ödünç, ellerim yanlış. Ama sen yine de gitme. Gidersen peşinden gelmem. Ama kalırsan bu masalın sonunu birlikte öğreniriz. Bulutlardan elbise dikmeye başlasın mı güvercinler? Ama yine de sen bilirsin. Sana gitme demeyeceğim. Zaten ben senin gidişine hastayım. Sustuk yine. Gidiyorum. Yollar ıssız, karanlık. Ben güzel değil miyim? Neden kuş koymuyorlar yoluma? Bu hayat sıktı. Gel, yürüyelim.
Ben bütün hüzünleri denemişim kendimde. Canımla besliyorum şu hüznün kuşlarını. Bir bir denemişim bütün kelimeleri. Yeni sözler buldum seni görmeyeli. Kuliste yarasını saran soytarı gibi seni görmeyeli. Kasketim eğip üstüne acılarımı. Sen yüzüne sürgün olduğum kadın. Kardeşim olan gözlerini unutmadım. Çık gel bir kez daha, beni bozguna uğrat. Sen tutar kendini incecik sevdirirdin. Bir umuttun, bir misillemeydin yalnızlığa. Şanssızım diyemem kendi payıma. Hain bir aşk bu, kökü dışarıda. Olur böyle şeyler ara sıra. Olur ara sıra. Şimdi sen kalkıp gidiyorsun. Git. Gözlerin durur mu? Onlar da gidiyorlar. Gitsinler. Oysa ben senin gözlerinsiz edemem bilirsin. Oysa Allah bilir bugün iyi uyanmıştık. Sevgiyeydi ilk açılışı gözlerimizin. Sırf onaydı. Bir kuş konmuş parmaklarıma, uzun uzun ötmüştü. Bir sevişmek gelmiş, bir daha gitmemişti. Yoktu dünlerde, evvelsi günlerdeki yoksulluğumuz. Sanki hiç olmamıştı. Oysa kalbim işte şuracıkta çarpıyordu. Şurada senin gözlerindeki bakımsız mavi, güzel laflı İstanbullar.
Şurada da etin çoğalıyordu dokundukça. Lafların, dünyaların. Öyle düzeltici, öyle yerine getiriciydi ki sevmek, ki Karaköy Köprüsü'ne yağmur yağarken, bıraksalar gökyüzü kendini ikiye bölecekti. Çünkü iki kişiydik. Bir dilim ekmeğin, bir iki zeytinin başındaydı doymamız. Seni bir kere öpsem ikinin hatrı kalıyordu. İki kere öpeyim desem üçün boynu bükük. Yüzünün bitip vücudunun başladığı yerde ellerin vardı. Ellerin kahramandı sonra. Sonrası iyilik, güzellik. Sokağımsan, ben anahtarı çevirdiğim zaman kapanan evin kapısı değil, senin kapın olsun açılan. Adresimsen, mektuplarım doğru dürüst gelsin. İki kişi telefonla konuşurken olmayalım hemen üç kişi. Kentimsen, başka kentler de girsin araya. Daha bir sevinçle katılayım şenliğim sen. Her şeyi yaz tarihim sen. Ama her bir şeyi. Dilimsen, sen de koru biraz dilliğini. Düşüncem sen, kız kardeşim pencereyi açsın, sorguçlu bir ışık aracılığıyla gün yenisi dolsun içeri. Uzat saçlarını Frigya, yarim sen. Yurdumsan söz ver Anadolu.
Bende tarçın, sende ıhlamur kokusu. Yürürüz başkentin sokaklarında. Bir nehir şu tutuk konuşan cumartesi. Üstünde iki yonga. Çarşamba, bir de cuma. Ayrılık lafları etme sevgilim. Önümüz Temmuz, önümüz Ağustos nasıl olsa. Kol kola yürüyoruz. Tek tük öpüşüyoruz. Sonra ayrılıyoruz. Korkuyoruz da. Kimi zaman neden kalabalığın içinde duruyoruz da. Kimi zaman bir köşe arıyoruz en sapa. İşimiz mi yok? Şu akaya sapalım istersen. İstersen garson girelim ilk yazın gazinosuna. Börekçi diye bağır istersen şurada. Kısmet çıkar sanırım Emek'te oturan kıza. Abiler, abiler diye bir şey satayım ben. Mendilim kalmamış. Kağıt peçete yok mu çantanda? 3 peseta gibi bir paraya dondurma yemiştim. Madrid'de yemiştim. Ve çatılardan kanguru akıyordu Londra'da. Seversin mi beni? Doğru söyle ama. Sigara? Ne eflatun etin var. Yanarca mı yanarca. İnan, Selimiye'nin minareleri gibisin. Her seferinde başka yoldan çıkılır Nirvana'ya.
Sevgilim, ben şimdi büyük bir kentte seni düşünmekteyim. Elimde uçuk mavi bir kalem, cebimde iki paket sigara. Hayatımız geçiyor gözlerimin önünden. Çıkıp gitmelerimiz, su içmelerimiz, öpüştüklerimiz, ağlarım aklıma geldikçe gülüştüklerimiz. Çiçekler, çiçekler, su verdim bu sabah çiçeklere. O gülün yüzü gülmüyor sensiz. O köklesin diye pencerede suya koyduğun deve tabanı hepten hüzünlü bugünlerde. Gür ve coşkun bir gün ışığı dadanmış pencereye. Masada tabaklar neşesiz, koridor ıssız, banyoda havlular yalnız. Mutfak desen derbeder ve pis. Çiti orada duruyor. Ekmek kutusu boş. Vantilatör soluksuz. Halılar tozlu. Giysilerim gardıropta ve şurada burada. Memo'nun oyuncak sepeti uykularda. Mavi gece lambası hevessiz. Kapı diyor ki açın beni, kapayın beni. Perdeler gömlek değiştiren yılanlar gibi. Radyo desen sessiz. Tabure sandalyelerden çekiniyor. Küçük oda karanlık ve ıssız. Her şey seni bekliyor. Her şey gelmeni, içeri girmeni, senin elinin değmesini, gözünün dokunmasını ve her şey tekrarlıyor. Seni nice sevdiğimi. Uzaktan seviyorum seni. Kokunu alamadan, boynuna sarılamadan, yüzüne dokunamadan sadece seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni. Elini tutmadan, yüreğine dokunmadan, gözlerine dalıp dalıp gitmeden.
Şu üç günlük sevdalara inat, serserice değil adam gibi seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni. Yanaklarına sızan iki damla yaşın silmeden, en çılgın kahkahalarına ortak olmadan, en sevdiğin şarkıyı beraber mırıldanmadan. Öyle uzaktan seviyorum seni. Kırmadan, dökmeden, parçalamadan, üzmeden, ağlatmadan uzaktan seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni. Sana söylemek istediğim her kelimeyi dilimde parçalayarak seviyorum. Damla damla dökülürken kelimelerim masum, beyaz bir kağıtta seviyorum.